Alacak değil mi?
Evet, Dilara.
Gel bebeğim, gel.
Hayırlı olsun diyorum. Aileyiz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hepinize hayırlı olsun. Hepinize hayırlı olsun. Yani güzel kaynaklar size. Hoş geldiniz. Afiyet olsun. Sağ olun. Nasılsınız? Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Şimdi böyle bir atmosferde duygu yoğunluğu yaşıyorum. Kendim devlet korumasında yetiştiğim için. Kurumu tanıyorum, o çatıyı biliyorum, oradaki birliği, beraberliği biliyorum. Bunu sizlere bu düğün organizasyonuna anlatmış olalım. Böyle bir birlikteliğe vesile olduk. Bu vesile sürecinde bu kardeşlerimiz ikisi de devlet korumasında yetişmiş. Bugün aile olmaya ilk adımlarını atıyorlar. Ben burada bu vesileyle bu iki kardeşimize bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Bu düğün organizasyonunu böyle bir atmosferde Kırşehir'imizin kadim bir mahallesinde, Bağbaşı Mahallesi'nde, gönül insanı Neşet Ertaş'ın mahallesinde, doğduğu evin bir üstünde böyle bir eseri kazandırıp böyle bir organizasyonla bu açılışa vesile ettiği için başkanım Allah razı olsun, böyle bir organizasyonda bize burayı takdim etti.
Amine benim özel kalemim. Dekanlıkta özel kalem olarak çalışıyor. Geldiği günden beri gerek yaklaşımı olsun, gerek kişiliği olsun, gerek insani özellikleri olsun, yani kızım olarak gördüğüm bir kardeşimiz. Düğününde de olmaktan gerçekten çok onur duydum, mutluluk duydum. Bu arada başkanımıza da teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir imkanı, böyle güzel bir mekanı Kırşehir'e kazandırdığı için çiftlerimize Allah'tan mutluluk diliyorum. İnşallah bir ömür boyu mutlu olurlar. Hayırlı evlatlar sahibi olurlar. Allah hayırlı mübarek etsin. Sayın Başkanım. Buyurun.
Evet. Rektör yardımcımıza ve dernek başkanımıza teşekkür ediyoruz. Öncelikle katıldığınız için sizlere teşekkür ediyoruz. Gelinle damadı tebrik ediyoruz. Bu medeni cesaretlerini gösterip evliliğe böyle bir adım attığı için bize de yerel yönetimler olarak, insan olarak bize düşen görev de bu çocukların mutluluğuna katkı sunmak. Bilindiği üzere Kırşehir'de kültür evlerinin, taziye evlerinin, bu tür sosyal donatıların kentte eksik olduğunu gördük. Biz de Kırşehir Belediyesi olaraktan bütün 14 mahalleye kreşler, böyle kültür ve sosyal evleri yaparaktan toplumun ihtiyacı olan düğün, cenaze, sosyalleşme ihtiyaçlarını eğitim amaçlı kullanaraktan hep birlikte buraları güzelleştirmeye çaba harcıyoruz. Buraları yapılıp sizin hizmetine sunarsak, siz buraları kullanırsak bunların değeri vardır. Eğer ki siz kullanmazsanız bunun bir hiç anlamı yoktur. Biz göreve geldiğimizde Neşet Ertaş Kültür Merkezi güzel bir merkez. Bizden öncekiler yapmış. Çok sağ olsunlar. Teşekkür ederiz. Senede 70-80 tane etkinlik yapıyorlardı. Biz açtık kapıları. Senede 365 günde 700'ün üzerinde etkinlik yapıyoruz. Ortalama günde 2 etkinlik oluyor demek ki bir merkezde. Bu paylaşılan şey güzeldir, sevgi güzeldir. Sevgiyi paylaşırsın, dostluğu paylaşırsın, maddiyeti paylaşırsın, kardeşliği paylaşırsan çoğalır bunlar. Bunun için sizlere ilk Bağbaşı'nın yerleşkesindeki ilk kültür evinin açılışında Bayram kardeşimize teşekkür ediyorum. Böyle bir düğün yapacaklarını söylediklerinde işte şuradan şu destek, buradan bu destek hiç gereği yok dedik. Biz Yurtder'in çocuklarını, devletin korumasındaki çocukları böyle bir düğünde beraber olmak, Kırşehir Belediyesi bunu üstlenmesi bizim için çok önemliydi. Bu fırsatı bize verdiği için özellikle Yurtder'de başkanına ve Yurtder üyelerine teşekkür ediyoruz. Biz sizler için varız. Siz bizim bileşenlerimizsiniz. Siz bizim çocuklarımızsınız. Siz bizim analarımız, kardeşlerimiz, bacılarımızsınız. Sizlerle bu ülkenin kaynakları sizlerle feda olsun. Sizlerle bu işler güzeldir. Örneğin bu mahalle bir kadim bir mahalle, Bayram söyledi. Tam karşımızda Ayvaz'ın Ali var, Ayvaz'ın evi var, Burhan kardeşimiz burada. Hoş geldiniz diyorum. Buraları sizlerin düğünüyle Burhan gel bakayım, gel bakalım. Kaçmayın, gelin. Alem mi gel? Evet. Burhan gel, gel, gel. Öyle güzel. Evet. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ali abi hoş geldin. Yok. Bu kültür. Sağ ol. Şimdi Burhan Ertaş'la Ali Başaran kardeşimiz burada. Bunları tanıyorsunuz sizler. Bu mahallenin değil, bu kentin değil, Türkiye'nin değil, uluslararası bizi temsil eden insanlar. Çünkü bunların sayesinde biz UNESCO Müzik Şehri olduk. Bunlar böyle bir kadim şehrin bileşenleri, Anadolu erenlerinin merkezi olan Kırşehir'e yüzyıllar önce gelmişler ve buralara yerleşmişler.
Bunlar incinsen de incitmeyen kültürün temsilcileri. İnşallah bu gençlerimiz de birbirini incitmezler. Çünkü öyle bir hoşgörünün merkezi ki Kırşehir, Ahi Evran'ın, Hacı Bektaş-ı Veli'nin, Yunus Emre'nin kenti. Bu kentte yetişen insanlar, özellikle bağ başındaki insanlarımıza dediğimiz mahallemizdeki bu aptal kültürünün, kadim kültürün temsilcileri hiç kimseyi kırmazlar, hiç kimseyi incitmezler. Hep itirazlarını sazlarıyla, sözleriyle, laflarıyla itiraz ederler. Kırmadan, incitmeden, iğneleyerekten veyahut da mesaj alırlar. Ama maalesef Resul abi artık bilmiyorum yani o kadar gençleşiyor ki Resul Başaran, yani Allah gecinden versin. 70 yaşını aştı Ali abi, amcam maşallah senden daha genç duruyor. Bunun için kendisine de teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz aramıza, genç çiftlere destek verdiğiniz için diyorum. Hepiniz var olun. Hepinize bu kat güzel günde yalnız bırakmadığınız için özellikle mahalleler, özellikle kurumlar, yurtların değerli üyeleri, yurttaki kamu kurumundaki personellerin hepsine teşekkür ediyoruz. Düğünler hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şimdi İl Genel Meclisi üyemiz Bayram Altıntaş, herhalde oğlan tarafı. Buyur bakalım görelim cömertliğini Bayram hocamın. Nerede? Nerede şey? Cumhur nerede? Yok yok Bayram hocam dur. Cumhur geliyor dur. Ha, dur bakalım. Gel gel. Kayınbabayım diye ortada geziyordum. Buyur bakalım. Oo. Kız tarafı, ha, kız, oğlan tarafı kız tarafı takar. Ben de o zaman kız tarafıyım, evet. Şöyle gel, kameralar çeksin, çekmek istedim. Valla hocam, üniversitenin paraya ihtiyacı varsa verelim ya. Bir kız vermişsiniz çok mu yani?
Şimdi hocam da aslında damat tarafına yapması gerekenleri yapmadan bizden istiyor.
Evet. Boş işler. Bunlar Dulkadirli hocam. Bir yattığı yerden bir avuç toprak almadan kalkmazlar. Evet, ver bakalım Bayram hocam. Sıra bizde. Alem ne diyorsun? Ben kız tarafıymıştım.
Tebrik ediyorum.
Sen şunu al, ben bir takım takayım da Alem'de ondan sonra.
Tamam.
Kırşehir Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Ekici'yi candan, yürekten kutluyoruz. Allah razı olsun, bu babalıklarını memleketimiz, bütün dünya unutmayacak. Buralara yaptığı bu güzellikler, bu iyilikler, bu cennet köşelerini hiç unutmayacağız. Tebrik ediyorum Selahattin Ekici abimizi.
Haydi alkışlarımız gençlere gelsin efendim.
Yarınmış bir yanım bir yanım yaram.